Mars, kızıl gezegenin gizemi. Mars, sessiz, yalnız ve yıllardır bize sadece uzaktan bakıyor. Görünüşte kuru ve ölü bir gezegen. Ama yüzeyinin altında ne olduğunu kimse tam olarak bilmiyor. Bilim insanları yıllardır Mars'a araç gönderiyor. Toprağını inceliyor, atmosferini ölçüyor, iz sürüyor. Ve hala cevaplardan çok sorular var. Mars'ta bir zamanlar su vardı. Nehir yatakları, göl izleri ve buz tabakaları keşfedildi. Peki ya su varsa yaşam da var mıydı? Bazı yüzey şekilleri doğadan çok tasarımı andırıyor. Doğal mı yoksa eski bir medeniyetin izi mi? Mars'ın atmosferi çok ince. Ama içinde hala toz fırtınaları devasa boyutlara ulaşıyor. Geceleri sıcaklık eksi yüz derecenin altına düşebiliyor. Ama gündüzleri yüzeyi hala enerjiyle dolu gibi. Mars'taki bazı kayalar içi boşmuş gibi çınlıyor. NASA bile bu veriyi şaşkınlıkla açıkladı. Mars'ın iki küçük uydusu var, Phobos ve Deimos. Ama bu uydular doğaldan çok yapay yapıları andırıyor. Ve şimdi soru zamanı. Eğer Mars'a tek başına ayak basacak ilk kişi sen olsaydın, ilk nereyi araştırırdın? Yorumlara yaz ve düşünceni bizimle paylaş. Mars sadece bir gezegen değil. Aynı zamanda geçmişin sırlarına açılan bir kapı olabilir. Bilim insanları Mars toprağında organik moleküller buldu. Bu yaşamın başlangıcı anlamına gelebilir. Ama henüz net bir kanıt yok. Ve belki de tam da bu yüzden Mars bu kadar etkileyici. Yüzeyde rastlanan gizemli manyetik alanlar açıklanamıyor. Kaynağı bilinmiyor. Neyi saklıyor? Mars gelecekte tek bir koloniye ev sahipliği yapabilir. Ama oraya vardığımızda belki de yalnız olmayacağız.
Bazı teorilere göre Mars'ta yaşam vardı. Belki de hala bir yerlerde devam ediyor. Gerçek şu ki Mars hala konuşmuyor. Ama izleyen gözler artıyor. Ben Keşif Atlası. Burada merak ettiğinizden daha fazlası var. Abone ol, beğenmeyi unutma.